Sayın Okul Müdürümüz, kıymetli öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve sevgili öğrenciler. Bugün burada mezuniyet törenimiz için bir araya geldik. Bu anlamlı günde burada bulunmaktan dolayı büyük bir mutluluk ve gurur duyuyoruz. Bugün bir döneme veda edeceğiz ama aynı zamanda yeni başlangıçlara da adım atacağız. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Mahir Sarıçayır'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Değerli velilerimiz, 2024-2025 eğitim öğretim yılı mezuniyet programımıza hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Sizlerden emanet olarak aldığımız değerli yavrularınızı bilgili, görgülü, istediğini bilen, sorgulayan, cesur, ülkesini ve insanlarını seven bireyler olarak sizlere emanet etmenin mutluluğunu aynı zamanda da ayrılacak olmanın verdiği hüznü yaşıyoruz. Evet sevgili öğrencilerimiz, şu an okulun içindesiniz. Başlangıçlar güzeldir, vedalar zor. Hayatınız boyunca önünüze bir sürü engel çıkacak. Bocalayacak, zorlanacaksınız. Ancak asla yılmayacaksınız. Başarılı olmak adına dik duracaksınız ve mücadele edeceksiniz. Nice güzel başarılara imza atmanız dileğiyle yolunuz, bahtınız açık olsun. Teşekkür ederim.
Sayın Müdürümüze teşekkür ederiz.
Sayın Veliler, öncelikle hoş geldiniz. Hazırsanız başlatıyorum. 4H sınıf öğretmeni Gülbeyaz Reka'yı alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Enes Yarmacı, Beyza Nur Asker, Emre Berk Aydın, Mustafa Köse, Yusuf Kayaalp, Eymen Sönmez, Miray Betül Yücel, Eymen Koç, Emir Efe Bektaş, Muhammed İshak Kelle, Rümeysa Ertan, Eda Nur Özmer, Hamza Alkan, Zeynep Minas, Taha Yıldız, Buğlem Hira Kara, Muhammed Ali Deli Poyraz, Süleyman Hamza Deli Poyraz, Miray Ay, Eymen Dever, Hatice Takkur, Hiranur Can, Elif Yağmur Altuntaş, Umut Mirza Kıyak, Ahmet Bilici, Hamdiye Onkut, İsmail Erarslan, Muhammed Emin Seçer, Hiranur Şahin, Sinem Mustafa, Fatma Zehra Başaran, Buğlem Türk Yılmaz, Valit Halli, Humanyazade öğretmenlerinden diplomalarını almak için sahnededirler.
Senden bir hatıra bana bu şarkı.
Evlat, başla.
Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter. Bilinmez neleri getirir zaman, bilinmez neleri götürür zaman. Aşk bir hatıradır, maziden kalan. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran Yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter.
Gülbeyaz Hocam hala ağlamıyor mu yoksa? Alkışlarımız öğrencilerimize gelsin tabii ki.
Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Senden bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak mümkün mü böyle bir aşkı? Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter. Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anılar, bir yanda dünler. Seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Şimdi sınıfımızda toplu bir fotoğraf çekimi gerçekleştirelim. Kalabalık olduğumuz için Gülbeyaz hocamızı birkaç farklı yerde konumlandıracağım. Hocam önce şu köşeyi alalım size.
Hey, no, hey, game start.
Kissy face, kissy face, sent to your phone.
Tamamdır. Şimdi ortaya alalım.
Kiss your lips for real. Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me?
Tamamdır. Şimdi şu köşeye alalım.
Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Tamamdır. Şimdi konuşmasını yapmak üzere sözü Gülbeyaz Reka'ya bırakıyorum.
Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve sevgili değerli velilerim. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Öncelikle 4 yıl boyunca her desteğini üzerinde hissettiğimiz Sayın Müdürüme ve idareci arkadaşlarıma teşekkür etmek istiyorum. Ve mezuniyetimizin baş mimarı Murat Hocama da bir alkış istiyorum önce. Siz sayın velilerim, 4 yıl önce burada buluştuğumuzda hepimiz çok tedirgindik. Sizler bana güvendiniz, hep yanımda oldunuz. 4 yıl boyunca çabaladık, uğraştık ve çok güzel bir noktaya geldiğimize inanıyorum. Büyük alkışlarınızı bu başarılı öğrencilerim için istiyorum. Sizlere yaptığınız tüm fedakarlıklar için, kurduğumuz gönül bağı için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ve sevgili öğrencilerim, eğitim hayatınızın ilk 4 yılını tamamladınız. Bundan sonra çok güzel yıllar, çok güzel başarılar sizleri bekliyor. Donanımlı birer insan olarak buradan ayrılıyorsunuz. Her gün bilgilerinize bilgi katın, kendinizi yüceltin. Daha iyiye, daha doğruya hep bir adım yaklaşın. Yolunuz bahtınız açık olsun. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Konuşmasından dolayı sınıf öğretmenimiz Gülbeyaz Akay'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi 4H sınıfımızın pasta kesimi olacaktır.
Çınar gel, hazırlanana kadar gelirsin. Resim çekeceğiz, gel.
Yanlışları seçtim, doğru nerede? Kaybettim kendimi, Dengem nerede? Bazen düşer insan. Yardım nerede? Kalkmam için yerden.
Biraz geri alalım, volkanlar sizlere sıçramasın.
Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Öğrencilerimizi eski yerlerine alalım. Öğrencilerimizi eski yerlerine alalım.
Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş
Tut bıçaktan bak karşıya. Tut bıçaktan, diğerleri de tutsun bıçaktan. Herkes tutsun bıçaktan.
ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar.
Dön. Tamam, dön. İki, sağ, iki, sol. Tut bıçaktan bak karşıya. Tamam, dön.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
Akıyor su gibi zaman Geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor. Memleketin dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor. Çatma yarim kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor. Akıyor su gibi zaman geri gelmiyor. Neden hep en güzel günlerimiz geçmişteler? Dereden çok sular aktı, gelmez bir daha giden. Ah o yarın gülüşü var ya, düşman çatlatıyor.
Deneme, deneme.
Dört yanında senin gibisi yok. Bakışlarına kış gelmiş gibi bakma, gönlüm üşüyor.
Şimdi 4H sınıfı sınıf öğretmeni eşliğinde yemin edecek, ardından da geri sayımla kep fırlatacak.
Okulda sevgiyi, saygıyı, paylaşmayı öğrendik. Başarıyı başarmak için çaba göstermeyi öğrendik. Bizler büyüdükçe Atatürk'ün izinde Cumhuriyet'in bekçileri olacağız. Hiçbir zorluk karşısında yılmayacağımızı, doğruluk ve dürüstlükten ayrılmayacağımıza and içeriz.
Geri sayım. Öyleyse keplerimizi fırlattık.
Öyleyse keplerimizi fırlatmak için hazır mıyız? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor.
Çatma yarın kaşlarını, içim el vermiyor. Sakla haydi gözyaşını, düşman seviniyor. Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre ne dert tasa sığmıyor.
Şimdi 4H sınıfını alkışlarla fotoğraf alanına uğurluyoruz. Şu ortayı açalım ki çocuklarımıza çıkış yapsınlar.
Yolcu et, unutacağız elbet bu şehri, bu sonbahar.
Sayın veliler, kapıda iki tane araç varmış, ambulans giriş yapamıyormuş. Kapıdaki araçların sahibi aracını çekebilir mi? Kapıdaki aracın sahibi aracını çekebilir mi? Ambulans giriş yapamıyor.
Bu şehir, bu sonbahar artık sana emanet gidiyorum. Yolcu et, unutacağız elbet o günler.